Hepinize merhaba arkadaşlar. Selam dostlarım. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Choo Choo Charles oynuyoruz. Modifiyeli Choo Choo Charles'lar var yanımızda. Gördüğünüz gibi bir tane Velet Umut, pardon Umut'umuz var.
Oğlum oğlum.
Burada sonrasında bir, bir tane Ahmet'imiz var.
Merhaba arkadaşlar.
Bir tane de sürpriz konumuz var arkadaşlar. İzleyicilerimizden birisi. İsmi Efe. Efe hoş geldin sen de. Efe kayboldu, sürpriz konuğumuzdu. Ha, burada gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar Efe konuşamıyor çünkü onun mikrofonu yok. Efe bizlerle birlikte olacak. Toplam yani dört kişiyiz. Şimdi burada önemli olan e, Choo Choo Charles'lara dönüşebilmek. Burada gördüğünüz gibi yumurtalar var. Yumurtaları alıyoruz ve böyle gördüğünüz gibi bir tane bir karakterimiz geliyor. O da kim? Choo Choo Charles'ımız geliyor tabii ki de. Choo Choo Charles'a böyle gördüğünüz gibi dönüşüyoruz. Sonrasında etraflarda gezmeye başlıyoruz. Etraflarda gördüğünüz gibi yumurtalar vesaire var. Yumurtaları falan alıyoruz. Trenlerimiz falan burada gördüğünüz gibi. Trenimizi falan da bu arada çıkartabiliyoruz. O öyle bir şey. Ee, bir dakika. Tamam arkadaşlar, geldim. Şimdi işte ben size göstereceğim. Bir de böyle trenleri yapabiliyoruz. O trenlerden de hemen olayım. Işınlanma vesaire yerler de var gördüğünüz gibi. İstediğimiz her yere ışınlanabiliyoruz. Ve olayın Olayın amacı gördüğünüz gibi yumurta, tapınak, ne bileyim farklı farklı yerler var.
Bak bak tren yiyen oldum ben.
Tapınağı falan açabiliyormuşuz. Oo güzel. Top gördüğünüz gibi toplayabiliyoruz. Bakalım ne geldi. Anam bu nasıl Choo Choo Charles? <laughs> Çok garip bir tane Choo Choo Charles geldi. Durun, dönüşmek istiyorum. Dönüştüm mü? Evet. Balta, kafasında balta olan Choo Choo Charles. Aa, burada gördüğünüz gibi aha altta bir tane mavi var. Yumurtaları toplayıp farklı farklı şeyler var. Rengarenk dönüşmeye çalışacağım arkadaşlar. Amacım o. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Hayır, öldüm. Neyse bir şey olmaz. Tekrardan doğalım. Şurada hangisiydi? Ee, hangi Choo Choo Charles'tı o? Ya az önce geldi. Bu muydu? Bir dakika, bu mu? Hayır, bu değil. Hayır hayır, az önce geldi ya. Gördüm. Oha, bayağı Choo Choo Charles var. Oha. Benim benim tipe bakın. <laughs> Bir dakika. Dönüşüyorum şimdi.
Efe'yi buldum ben Efe'yi.
<laughs> Benim e, Efe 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 aynen Efe de etrafta geziyor.
Efe böyle çok
Şimdi bir de arkadaşlar trenimiz var. Trenle birlikte buradan e, çıkabiliyoruz galiba. E, bakalım yapabiliyor muyuz? Trenle şöyle tren bir tane spamlasak spamlayamadık. Allah Allah, tren nasıl spamlanıyor bilmiyorum. Neyse devam edelim. Biz etrafa gezelim. Burada gördüğünüz gibi o, oyundaki amacımız, aha Efe de orada. O oradaki Umut mu? Umut aynen. Şurada bir tane yumurtamız var. Yumurta alacağım şuradan şöyle. Arkadaşlar siz de bu arada lütfen like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir tane daha yumurta buldum. Bakalım.
Bak ben tren yiyelim.
Aha, bıyıklı bir tane. Ben polis olacağım. Polis Choo Choo Charles geliyor. Geçelim bakalım çocuklar. Aha yumurta var.
Bak bak Velet Umut oldum.
Şuradan.
Velet Umut oldum Efe bak.
Aha bakayım. <laughs> Velet Umut oldu. Hayır, ben bebek Umut. Bebek Umut oldu. Şuralarda, buralarda, aha şurada da bir tane yeşil var. Rengarengi bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Amacım bu videoda rengarenk Choo Choo Charles bulmak.
Havalı oldum.
Çünkü rengarenk Choo Choo Charles'ı bulursam şimdi bütün galiba bütün Choo Choo Charles'ların kralı o benim bildiğim kadarıyla. Şöyle bir şey daha buldum. Oldu mu? <laughs> Çok komik.
Allah bacakları var.
<laughs> Oha, çok komik bir şey çıktı. Şurada da bir tane var. O bayağı her yerde Choo Choo Charles var. O zaman herkeste aynı yerlerde yumurta var ama farklı yumurtalar var. Farklı farklı şeyler çıkıyor. Bakalım bana ne çıkacak bunda. Hemen bakalım. Mor Choo Choo Charles çıktı. Dur bir dakika, deneyeceğim. Bakalım mor Choo Choo Charles'a.
Bak bana bazı bazı çok açarlı çıktı.
Oha! Şekerli Choo Choo Charles. Bu önümdeki Ahmet sen misin?
Bana bazı çıktı.
Evet evet benim benim.
Ahmet sana neler çıktı? Hiçbir şey dönüşmüyorsun sen. Sadece hep ondasın full. Ha, velet umutmuş bu. Bakayım.
Bak bak bir buna bak be.
O oha.
Bir böyle bir şey çıktı.
Oh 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 oh. Kaç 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 kaç. Arkamdakine bak. Arkamdakine bak. Oh, bu ne böyle? Baldi Choo Choo Charles. <laughs> Çok komik oldu. Onu nasıl öldüreceğiz? Onu öldürebiliyor muyuz?
Onu öldüren.
Öldüremiyoruzdur. Bence öyle bir şey yoktur. Burada ne var? Bir burada da bir tane yumurtamız var. Bakalım neymiş bu?
Aa bana palyaço çupa çalıştı.
Bakalım. Aynen bana da. Aa, o zaman aynı yumurtalar aynı yerde var. O zaman rengarenk sudakini ben aldım.
Aynı yere. Aa suda da var, suda da var gel.
Onu öleceksin. Onu öleceksin Velet Umut. Ah be, öldü Velet Umut.
Aa ya.
Şimdi şurada bir tane daha var. Şunu da alalım. Böyle gizli yerde bu yok mu ya böyle? Böyle gibi. Oo, bu ne? Bayağı havalı bir şey galiba çıktığına göre. Oy arkadaşlar, bu bayağı iyiymiş bu arada. Güzel bir tane bir şey buldum. Şu tapınağı nasıl açıyoruz acaba? Şu tapınağı açabilirsem çok merak ettim içinde ne var. Hemen şöyle gideceğim tapınağa. Koş koş koş. Işınlanma yerlerinden bu arada istediğimiz yerlerde ışınlanabiliyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi. Bu ışı, tapınağı nasıl açıyoruz? Açılıyor mu? Kilitleri var. Aha, anahtar burada. Oo, bir dakika, anahtar buldum. Hemen açacağım. Bir dakika. Gel Ahmet gel.
Nasıl açılıyor?
Arkada anahtar var. Anahtarla birlikte içeri giriyorsunuz. Tam içeri girdik. Burada ne var? Burada bir şeyler var. İçeri nasıl gireceğim?
Anahtar nerede?
E, arkasında, tapınağın arkasında. E, buraya nasıl mesela kendim nasıl düzeleceğim? Ahmet sen nasıl girdin?
Kendin ol kendin.
Kendim nasıl olacağım onu bilmiyorum. Bak onu bilmiyorum işte.
Sol altta şey var bak orada böyle dönüşme şeyi var.
Ee, aa tamam. Ha, tamam tamam oldum.
Ama anahtarı bulamadım ki ben.
Aa Ahmet nereye geldik?
Ha buldum.
Ana bura nere?
Arkada arkada piramidin arkasında bir tane sarı şey var. Aa Ahmet ne almış? Balta almış. Ahmet nereden aldın onu? Kılıcı. Bu ne? Sen kimsin kardeşim? Burada manyak bir tane eleman var.
Walter diyor.
Aha.
Aa şey bu.
Aha.
Ben bu adamı biliyorum, ben bu adamı biliyorum. Bu adam şey.
Biliyor musun? Tamam gel. Velet Umut biz eğilerek bir yere gidiyoruz. Haberin olsun. Aa Ahmet'e bir şey oldu. Ahmet iyi misin? Ahmet. <laughs> Ahmet. Ahmet.
Ana öldüm. E, sakın kalkmayın havaya. Kafanızı vuruyorsunuz.
<laughs> Aha. Farklı bir şey açtım. Çok güzel. Labirent var. Aa, acaba hangi yoldan gitsek? Velet Umut o yoldan gitti. Ben de bu yoldan gidiyorum.
Buradan gidelim gel.
Umut farklı yoldan ayrıldım ben valla.
Ayrılmayalım ayrılmayalım.
Gidiyorum bakalım. Umarım ölmem ya da önüme korkunç bir şey çıkmaz arkadaşlar. Koşuyorum koşuyorum. Aa aynı yere geldik. <laughs> Burada ne var? Oo bu ne? Ee, neyli bu? Anlamadım. Burada bir tane lavlı var. Oha!
Yeşil yeşil çok uçarmış var ya.
Bu çok iyi. Bembeyaz bir şey çıktı. O güzelmiş. Onu beğendim. Devam devam devam. Bu zaman buradan... Aa, burada ne var? Aa kazma lazım. Kazma alabiliyor muyuz? Kazmanın içinde şey var. Oha çok iyi. Anladım.
Nerede?
Bir dakika, ben farklı yerlere gittim. Velet Umut bu arada. Senden ayrıldım yanlışlıkla. Buralar nereler bilmiyorum. Labirent galiba burası anladığım kadarıyla. Labirent. Bakalım labirentten çıkmaya çalışalım. Tam burası çıkışımız. Bir dakika. Ben arkadaşlar hemen bir dakika bir kendi ana yere gideceğim. Kazma falan nereden alınıyor? Aa, burada var mı? Aa. Aa, bir dakika. Alabiliyoruz mu? Oha, yok hayır. Paralıymış ya. Ben de sandım ki. Heh, kazma. Gelin gelin kazma balta alın. E, yok. Bu paralı. Bunlar paralı ki. Ben şey sanıyorum. Böyle şey. Aa! Aa, olmuş rengarenk. Bunu olmaya çalışıyorduk. Acaba nereden buldu? Arkadaşlar amacımız bu rengarenk çocuk Charles olmak. Onu bulmaya çalışıyoruz ama onu bulamadık. Tamam gelin devam edelim. Belki buluruz arkadaşlar. Bilmiyorum. Belki buluruz. Gelin Velet Umut, Ahmet, Aa, Efe sen de gel. Efe de arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamızda. Efe bak biz böyle farklı şeyler bulduk. Sen de bulmak istiyorsan bizi takip et. Bak ben ne oldum? Ekmek çocuğu Charles oldum. <laughs> Çok komik. O Efe'ye bak. Efe de güzel bir şey bulmuş. Bir dakika şurada da yumurtalar var. Gel Efe beni takip et. Bu taraftan gidelim. Burada ne var? Oralarda bir yerler var. O taraflara doğru gidelim arkadaşlar. Efe sen de gel beni arkamdan takip et. Şuradan şöyle aa, parkur var. Parkur yaparım ben bu arada arkadaşlar. Ne çıktı? Mor çocuk Charles. Bu vardı zaten bende. Tam kendim olayım. Şuradan şöyle şu parkuru yapmam gerek çünkü. Hızlı bir şekilde ben kendim olarak bu parkuru yaptım. Tamam. Şurada bir tane beyaz yumurta var. Aa, burada da kilitli kapı var. Oo, Bendy. Bendy. Bunu biliyorum. Bendy çocuk Charles çıktı. O çok iyi. Burada bir tane daha anahtar var. Anahtarı alın, içeri girin. Bakalım içeride ne veriyor? Ne veriyor? <laughs> Dur şöyle gidelim.
Ne var yo, ne var yo, ne var yo sana yo.
Ne var ne yok. <laughs> Şuradan şöyle hop. Şuradan şöyle hop. Bunu aldım. Aa, Creeper çocuk Charles. Hemen oldu. Minecraft'ı ben çok severim arkadaşlar. Buradan böyle Creeper çocuk Charles oldum. Çok komik. Efe gel sen de al. Bak burada bir tane Minecraft çocuk Charles var. <laughs> Çok güzel. Aa, şurada bir tane daha var. Gelin gelin. Şu aşağı inelim. Aşağı inelim. Kendiniz olun. Şuradan şöyle hemen aşağı inelim. Şurada bir tane dağın arasında şey var. Yumurta var. Ona da bakalım. Oo, oraya nasıl gideceğiz? Ölmeden gidebiliyor muyuz?
Askeri çok evet.
Heh. Oo, buzlu çocuk Charles. Güzel. Ama amacımız dediğim gibi arkadaşlar rengarengi bulmak. Bulabilirsek buluruz, bulamazsak da canımız sağ olsun, ne olacak. Şuradan şöyle koş koş koş.
Ben öleceğim.
Ben ölmedim. Askeri çocuk Charles, aynen onu da buldum şu an. Burada kim var? Aa, <gasps> öleceksiniz. Aa, Efe de öldü. Umut da öldü. İkisi de öldü. Şuradan şöyle gidelim. Şuradan koş koş koş. Tamam, burayı yaptık. Ben buzlu olan olmak istiyorum şu an. Buzlu hiç olmadım. Bakalım. Oha, çok garip. Ayakları falan da bayağı garip. Çok eğlenceli. Tamam. Şimdi farklı yere ışınlanalım. Gelin. Bu sefer e, ne tarafa doğru ışınlansak arkadaşlar? E, şurada bir yer var. Buraya. Aa, Burası neresi? Tapınağa geldim. Tapınağa ışınlandım. Hemen diğer ana yerin yanında. Maden. Ha, madenmiş maden. Bakalım madende nereler var. Şimdi ne taraf?
Oha buraya buraya burada burada şeyler yazılar var.
Aa, şurada da yumurta. Aa, hayır hayır hayır, burada adam var. Bu adam bizi öldürür. Kaç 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 kaç. Tamam kaçtım. Tamamdır arkadaşlar.
Rengarenk.
Buradan böyle devam edelim arkadaşlar.
Biz bulduk. Biz bulduk çok iyi bulduk Ço ço Charles.
Ne? Ne oldu?
Rengarenk bulduk.
Hani neredesiniz? Oha, rengarenk choo choo Charles bulunmuş arkadaşlar.
Işınlanmada
Hemen gidelim.
Şu şu şu.
Aa, aa, oha bulmuşlar. Bu mu? Bakayım.
Şurada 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 hayır hayır.
Aa, bu ne böyle?
Bu bu bu.
<laughs> Aa, burada mı? Tamam bir dakika, ölmeden şöyle zehirlenmeden gidelim. Rengarenk choo choo Charles'ımızı işte yes bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengarenk choo choo Charles'ımızı bulduk. Yes be. Herkes dönüşsün rengarenk choo choo Charles'a. Bakalım köye girdik arkadaşlar. Köyün içindeyiz. Köyde rengarenk choo choo Charles bulduk. Valla güzel, bayağı bir sürü farklı farklı şeyler oldu. Ben eğlendim şahsen. Siz de eğlendiyseniz burada milyonlarca arkadaşlar choo choo Charles şeyleri var. Biz daha yarısından çoğunu açmadık. Siz gelip arkadaşlar denemek isterseniz açabilirsiniz. Sizleri seviyorum canım ailem. Yanlarda çıkan iki tane güzel video var. Onlara da tıklamayı unutmayın. Sizlerin desteğini bekliyorum. Videoyu arkadaşlar buraya kadar izleyen bütün herkese de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız. Hoşçakalın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.